Cumhuriyet Halk Partisi'nin doksan dokuzuncu kurum kuruluş yıl dönümünü de tebrik ediyorum. Ee, teşekkürler, sağ olun. Burası meclis, hepimiz konuşacağız, işimizi dökeceğiz.
Hayati önemde bir kurumda bir sorun yaşanıyorsa bu soruna hiçbirimizin kayıtsız kalma gibi bir e, lüksü yoktur. Bu olayın acil bir şekilde masaya yatırılması gerektiğini düşünüyorum. Sizden bu meselenin çözümü noktasında herkesin inisiyatif alması gerektiği konusunda bir talebim var. Genel anlamda şunu talep ediyorum. Bir komisyon oluşturulup bu Hatsu meselesinin çok acil bir şekilde masaya yatırılması lazım. Gelir gider tablosu. Son sekiz ay, son sekiz ayın tamamında arkadaşlar gelirle gider arasında yüzde üç yüz fark var. Bu önemli konu, bu hayati önemde bütün Hatay'da yaşayan bir buçuk milyonu ilgilendiren bu kadar önemli bir meseleyi siyasete kurban etmeden, burada bir sorun var, hepimizi ilgilendiren ve buna da herkesin katkı sunması lazım.
Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Oylamaya sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Devam. Teşekkür ediyorum. Başka söz almak isteyen var mı? Evet. Oylama.